Merhaba arkadaşlar, nasılsınız bakalım? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. Bugün farklı içerikli bir video hazırlıyorum sizlere. Önemli gökyüzünde 12-13 Nisan gibi çok önemli iki tane gezegenin buluşması yaşanacak. Niçin çok önemli? Çünkü bu iki gezegen Jüpiter ve Neptün 12-13 yılda bir bir araya gelirler. Ama bu ikisinin bir araya gelişi aslında 166 yıllık çok büyük bir döngünün bir parçasıdır. Bir ailesinin bir parçasıdır aslında. Bu yüzden de Jüpiter ve Neptün'ün birlikteliği çok önemli, önümüzdeki yılları özellikle etkileyecek önemli bir birliktelik bizleri bekliyor sevgili arkadaşlar. En son bu ikili Jüpiter ve Neptün Balık burcunda 166 yıl önce bir araya gelmişlerdi. Bu yüzden çok önemli. Ama her 12 yılda bir de farklı burçlarda ya da farklı şeylerde bir araya geliyorlar aslında. Şimdi bu ikilinin bir araya gelişinin nadirliği bakımından dediğim gibi çok önemli bir efekt yaratmakta. Çünkü bu iki gezegenin bir araya gelme hali biraz bir yeni aymışçasına, yeni ay efekti yaratarak bir araya gelirler arkadaşlar. Şimdi ve her yeni ay, her kavuşum, birliktelik bir yeni bir döngünün de başlangıcına işaret eder. Yeni ve çok önemli bir süreç başlıyor sevgili arkadaşlar. Bu ikili Balık burcunda bir daha 2188 yılında bir araya gelecekler. Yani bizim ömrümüz bunu ikili tekrar Balık burcunda birliği bir araya görmeye ömrümüz vefa etmeyecek sevgili arkadaşlar. Bu ikili 11 Mayıs'a kadarki süreçte ne gibi etkileri olacak? Çünkü bu etkileri en çok 11 Mayıs'a kadar hissedeceğiz ama tabii ki bu çok büyük bir döngünde parçası olduğu için aslında yeni bir sürecin de kapılarını açacak bizler için. Biraz bundan bahsedeceğim size bu videoda. Öncelikle Jüpiter nedir? Balık burcu nedir? Neptün nedir? Birazcık bunlardan bahsedeceğim sizlere. Bir kere Jüpiter genel anlamda büyüteç bir gezegendir. Dokunduğu her şeye hacim kazandırır, büyütür. Bereketle, inançla, finansal konularla, sporla, şansla, akademik konularla, yabancılarla, yasa ve hukukla ilgilidir Jüpiter arkadaşlar. Neptün ise denizler, sular, yanılsamalar, belirsizlikler, alkoller, kandırılma, aldanma, illüzyonlar, sahtelik, gerçeklik algısını kaybetmek, sanat, renkler, yaratıcılık, spiritüel temalar, ruhani konular, psikoloji ve inançlarla ilişkilidir. Balık burcu ise astrolojide bilinçaltı, kabule geçmek, bir olmak, hayaller, affetmek, şifalandırmak, gerçeklerden kaçmak, izole olmak, kaybolmak, inanmak, ruhsal konularla ilişkilidir astroloji sembolizmi içerisinde. Bu ikilinin Jüpiter ve Neptün'ün birlikteliğinin birleştirici bir etkisi vardır. Evrensel ve ahlaki değerlerle bir ilgisi vardır.
Evrensel barışla ilişkilidir. Sol görüşle ilişkilidir. Sosyalist hareketlerle ilişkilidir. İlham verici ve vizyonlarla ilgilidir bu ikilinin bir araya gelmesi. Aynı şekilde negatif tarafta ekonomik buhranlarla, fiyatlayamamakla, hiperenflasyonla da ilişkilidir. Grevler, işçi hakları, iş hareketleri, protestolar yine Jüpiter ve Neptün'ün birlikteliğiyle çok ilişkilidir sevgili arkadaşlar. Tarihte Jüpiter Neptün farklı burçlarda bir araya geldiği vakit bir takım böyle önemli olaylar meydana gelmiş. Biraz bunlardan bahsedeceğim size. Mesela 1894'te Jüpiter ve Neptün İkizler Burcu'na bir araya geldiği vakit tarihte ilk defa işsiz kalan işçilerin Amerika'da çok büyük bir yürüyüş gerçekleştirmişler. 1919 yılında Neptün ve Jüpiter Aslan Burcu'nda bir araya gelerek Sivas Kongresi yapılmış. 1945'te Jüpiter ve Neptün Terazi Burcu'nda bir araya geldikleri vakit Birleşmiş Milletler kurulmuş. 1958 yılında ise Jüpiter-Neptün birlikteliği Akrep Burcu'ndaydı ve bu dönem Küba devrimi gerçekleşmiş ve aynı yıl evrensel barış işareti olan Dünya Barış İşareti kullanılmaya başlamış arkadaşlar. 2009 yılında ise ABD tarihinde ilk defa siyahi bir başkan Barack Obama göreve başlıyor ve bu ikili Kova burcunda idi ve aynı sene Yunanistan'da çok büyük bir ekonomik kriz baş göstermeye başladı. Şimdi 1856 yılına geldiğimiz vakit en son Balık burcunda kavuştukları zaman bu. Neler olmuş dünyada ve içinde yaşadığımız dünyada? Genel olarak Avrupa'yı etkilemekle birlikte en çok Fransa'nın zarar görmüş olduğu seller meydana gelmiş. Hani bence bu sene birazcık Fransa'nın dikkat etmesi gerektiği bir sene olduğunu düşünüyorum açıkçası. İlk defa sentetik boyalar kullanılmaya başlanıyor ve kimyager Perkin mor renk veren bir boya keşfediyor ve moda ve tekstil dünyasında bu çok büyük bir devrime sebebiyet oluyor arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde ıslahat fermanı ilan ediliyor. Paris Antlaşması yapılıyor. Rusya ile Kırım Savaşı kazanan Osmanlı İmparatorluğu, Birleşik Krallık ve Fransa arasında bir Paris Barış Antlaşması yapılıyor. Mendel genetik çalışmaları başlatıyor ve özellikle tıp alanında bu da büyük bir devrim niteliğinde bir hareket. Tesla dünyaya geliyor. Bu da aslında dünyada büyüdüğü vakit çok büyük önemli icatlara ve buluşların ondan sonra öncülüğünü üstlenecek. Ve psikolojide de çok büyük böyle akımlar ve devrimler yaratan Freud dünyaya geliyor. Jüpiter-Neptün kavuşumunda arkadaşlar. Şimdi Nisan ayında bu Jüpiter-Neptün tekrar bir arada Balık burcunda 1856 yılındaki konumda tekrar geri geliyor. Senenin genelinde etkili olmakla birlikte Jüpiter Koç burcuna geçene kadar 11 Mayıs'a kadar biz bu ikilinin etkilerini aslında hissetmeye başladık.
Ve hissetmeye de başlayacağız arkadaşlar. Bir kere hani hiperenflasyon ve küresel mali bir krizin etkisidir bu Jüpiter-Neptün kavuşumu. Hani 11 Mayıs'tan önce hani ekonomik anlamda dünyada özellikle bir rahatlama olacağını düşünmüyorum ama 11 Mayıs'tan sonra da çok büyük bir hani bir devrim de beklemeyin açıkçası bu konuda. Ama neler olabilir? Edebiyat ve müzik ama özellikle görsel sanatlar, sinema gibi konularda çok önemli başarıların ondan sonra ortaya çıkacağını düşünebiliriz. Tıpkı Mendel'de olduğu gibi sağlık alanında çok önemli çalışmalar yapan, yine böyle buluşlar meydana gelebilir sağlık alanında. Tıp tarihinde sağlık alanında devrim etkisi yaratacak durumlar meydana gelebilir. Moda ve tekstil sektörünü ilgilendirecek çok önemli gelişmeler ve bu sektörlerin canlanması, hız kazanması ve büyümesi söz konusu olabilir. Çok büyük hava olayları, anormal hava olayları, büyük seller, büyük yağışlar ve bu yağışlardan dolayı ortaya çıkabilecek olan çok büyük zararlar söz konusu olabilir. Geçici bir barış hali olabilir bu Rusya-Ukrayna arasında ama ben 2023'te asıl zurnanın zırt dediği yer olacağını düşünüyorum. Plüton'un Kova burcuna geçtiği birlikte 3. Dünya Savaşı'nın çıkacağını düşünüyorum. Önümüzdeki sene Mart'tan sonraki 2023 Mart'tan sonraki sürecin 3. Dünya Savaşı konusunda oldukça tehlikeli buluyorum açıkçası. İnşallah böyle olmaz ama bakalım yaşayacağız, göreceğiz. Önümüzdeki yıllarda yine dünyada iz bırakacak tıpkı Freud veya Tesla gibi önemli kişilerin doğumları söz konusu olabilir. Özellikle bu Nisan ayında 11 Mayıs'a kadar belki 20 sene sonra, 30 sene sonra, 40 sene sonra dünyayı değiştirecek çok önemli kişilerin doğumları meydana gelmeye başlıyor 11 Mayıs'a kadarki süreç içerisinde. Yeni bir gerçeklik algısının oluşacağı bir dönemde başlıyor. Aslında bunun böyle adımlarını biz biliyoruz. Son dönemde sıkça duymaya başladığımız Metaverse evren ve evrenleri artık hız kazanmaya başlayacak bu Jüpiter-Neptün kavuşumlarıyla beraber. Sanal gerçeklikler ve hayatımız içine daha güçlü bir şekilde girmeye başlıyor sevgili arkadaşlar. Yine buna paralel olarak dijital yeni yasalar, dijital şirketleri bağlayan önemli yasalar da gündeme gelmeye başlayacaktır Mayıs sonuna kadar diye tahmin ediyorum. Dünyada artan bir uyuşturucu kullanımı, hatta bazı ülkelerin uyuşturucuyu ve uyarıcı ürünlerle ilgili yeni yasal düzenlemelerin de yapacağını düşünüyorum açıkçası. Bu Jüpiter-Neptün balık etkisiyle birlikte sınırları aşarak uzayla ilgili yepyeni keşiflerin de söz konusu olacağını düşünüyorum. Çok da değil, Mayıs sonuna kadarki süreçte. Gölge tarafıyla ne yazık ki enflasyon, fiyatlayamama sorunları, fiyatlayamama, hiperenflasyon gibi durumlara hazırlıklı olmamız gerektiğini düşünüyorum. Yine gölge tarafı ile çok büyük dolandırıcılık işleri ve gerçeklerin tamamen çarpıtılması, ekonomik anlamda vurgun yapma hikayeleri de gelebilir ve bunlarla ilgili birçok haberi görebiliriz dünya üzerinde sevgili arkadaşlar. Geçen sene mesela işte Türkiye'de Marmara Denizi'nde meydana gelen müsilaj sorunu bence bu yaza yine damgasını vuracağını düşünüyorum. Yine doğalgazla ilgili Önemli böyle çok böyle önemli gelişmelerin meydana geleceğini düşünüyorum. Biz kendimiz bireysel anlamda hızlı ruhsal gelişim, rüyaların öne çıkması, spiritüelliğin güç kazanması, mistik sanatlar ve yaratıcılığın hız kazanması, evrensel şifa enerjisinin yayılması, sezgilerin güçlenmesi, maneviyatla ilgili konuların artması, farklı meditasyon tekniklerinin ortaya çıkması gibi durumlar ortaya çıkabilir. Ayrıca büyük fedakarlıklar yapmamız gereken durumlarla karşılaşabiliriz bireysel hayatlarımızda. Ama boş işlerin peşinde koşmamak gerekiyor. Ayaklarımızın yere sağlam basması gerekiyor. Arınmak ve temizlenmek için en güzel dönemdir. Ruhsal anlamda şifalanmak için de kötü huyların geride bırakılması ve manevi anlamda temizlenmek için de harika bir dönemdir. Ve bu Jüpiter Neptün aslında bu koronanın gücünde artık tamamen de farkındaysanız iyice konuşulmamaya başladı bir sürece doğru da girmeye başlıyoruz bu Jüpiter Neptün kavuşum birlikte. Benden şimdilik bu kadar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bu büyük kavuşum size nasıl etkileyecek diye merak ediyorsanız sorum geldi sorabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.